Ben şimdi çok üzgünüm, çok kızgınım, çok sinirliyim, çok öfkeliyim. Biliyor musunuz neden? Çünkü var ya, ben Afganistan'da yaşıyorum. Öyle bir ülkedir ki Afganistan, hatta resim bile, resim çekmek bile Afganistan'da yasak. O da resim ne resmidir? İnsan kendi resmi değil. Bir, biz e, levha diyoruz. Levha, bakın. Şu bizim levhamız. Biz Türkmence'de levha diyoruz. Bilmiyorum Türkçe'de neydi ismi bunun. Şu şeye e, tebliğ ediyorsun ya, reklam, reklam. Mesela kendi işinin veya defterin veya kliniğin öyle şeylerin e, tabliğini, rek, reklamını yapıyorsun ya, ediyorsun böyle e, caddelerde. Bak, onun resminde bile benim e, hanımın resmi yok. Kendi resmi yok e, orada. İnternetten düşürmüşüz bunu. Bir de şey, hani bunlar itiraz almasın diye o resmi de, doktor hanımın resmi de şey hicaplı. Biz kapalı almışız onu. Oraya öyle yazdırmışız. Yine de ondan itiraz aldılar. O resmi bakın ne hale getirdiler. Bak ben size e, yakından göstereceğim. Şuna bakın ya arkadaşlar, bakın şuna. Bu nedir ya Allah aşkına ya? Diyor ki yok bu günahdır, yok öyledir. Bunu kapalı olsa da yüzünü e, şey yapın dedi, gidirin dedi. Mecburuz biz de, ne yapalım? Burada yaşamak istersen böyle yapmak zorundasın. He. Biz ne yapalım? Bak. Şöyle yaptılar. He, bu da birisi. Bakın bu yukarıda duruyordu. Bunu da böyle yaptılar. Resimlere bakın. Yüzünü böyle çizgiladılar. Kalem çizdiler yüzüne. İşte biz burada Afganistan'da yaşıyoruz. Yazıklar olsun ya bizim yaşayışımıza. Bu Afganistan'da böyle resimler yasak olsa e, bir düşünün. Başka yaşayışlar bizim için hayat nasıl gidiyordur? Onu bir düşünün. Çok zor ya. Ama böyle olmaz ki. Hepimiz Müslümanız elhamdülillah. Namaz kılıyoruz. Beş vakit namaz kılıyoruz. Riya olmasın. Allah için kılıyoruz. Ama biz de Müslümanız. Müslüman olsa da böyle İslam'ın da haddi var, en hududu var. Böyle olmaz ki. Bir de doktorun levhası. Başka bir şey de değil. Tamam arkadaşlar. Benim söylediklerim, ben ne yapayım? Kızgınım. O yüzden söyledim. Yoksa yapacak bir şey yok. Yer tutmaz benim söylediklerim. Sizi Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun. Hoşça kalın. İyi günler.